Şimdi tabii e, Sayın Genel Başkan, yani hep böyle şeydir Türkiye'de siyasi partiler kurulurken, e, efendim ne bileyim örgütlenirken hep böyle büyük büyük cümleler kurulur. Onu yapacağız, biz farklıyız.
Doğru.
İşte e, umarım farklı olursunuz az önce de söylediğiniz e, gibi. Hakikaten bence e, genç nesil siyaset yapmaya korkuyor şu anda. Yani e, işe girememe riski var, işten atılma riski olduğunu söylüyor. E, annesinin babasının bir takım cezalandırıldığını ifade edenler var. Dolayısıyla nerede olursa olsun iktidar ya da muhalefet, siyasetten uzak kalmak isteyen bir yeni jenerasyon var. Şimdi gençleri e, siyasete nasıl yakınlaştıracaksınız?
Valla <clears throat> Türkiye'nin en büyük sıkıntısı bu. Ee, on sekiz senedir A K P iktidar.
Hı hı.
Çok uzun bir süre bu. Yani devlet hayatında tabii ki uzun bir süre değil, milletlerin hayatında, ama insan hayatında çok uzun bir süre.
Hı hı.
Şöyle bakarsak e, Atatürk bin dokuz yüz yirmi üç otuz sekiz arasında on beş sene ülkeyi yönetti. on beş sene.
Hı hı.
Türkiye'nin yok zamanı. Türkiye'nin sermayesinin olmadığı zaman, Türkiye'nin yetişmiş insanlarının olmadığı zaman, e, yani her şey yok. Her şey yok. Olması gereken yok.
Hı hı.
Ama Türkiye'yi eserlerle donattı on beş yılda Atatürk. Ondan sonra rahmetli İnönü on iki sene yönetebildi Türkiye'yi. bin dokuz yüz elliye kadar, yani otuz sekiz bin dokuz yüz elli arasında. E bu arada da İkinci Dünya Savaşı gibi bir sıkıntı yaşadı Türk milleti. Mümkün olduğu kadar çok az hissettirdi Sayın İnönü onları, rahmetli İnönü yani. E gelelim ondan sonra Demokrat Parti dönemine. on senede Menderes hükümetleri iktidarda kaldı. Sonra darbeyle gitti. E başka bir örnek daha veriyorum ben. Osmanlı İmparatorluğu altı yüz yirmi dört sene üç kıtada hüküm sürdü. E, hepsi otuz altı tane padişah yönetti Osmanlı'yı. Bu otuz altı padişahın yirmi üç tanesi on yedi seneden az görev yaptı. Yani şuraya geliyorum. Tayyip Bey on sekizinci seneye dolduruyor şimdi. Osmanlı'nın yirmi üç padişahından daha fazla görev yaptı. Cumhuriyet'in kurulduğundan bugüne kadar geçen siyaset adamları içinde Atatürk dahil <clears throat> en uzun görev yapan kişi.
Neye bağlıyorsunuz bunu?
E, şöyle, şöyle e, <clears throat> e, siyaset adamları vardır. E, Bunlar fırtınalı havadaki deniz feneri gibidir. Bir laf söyler, bir, e, bir cümle söyler, e, yanlıştan döndürür siyasetçileri. Millete doğruyu gösterir. Bunlar kalmadı artık. Yani ben ona siyaset aklı diyorum. Yani bir İnönü kalmadı, bir Ecevit kalmadı, bir Demirel kalmadı, bir Özal kalmadı. Yani bunlar lider, bir Erbakan kalmadı. Yani <clears throat> bunlar yani A K P e, gömleği çıkardık filan diye reddettiler Erbakan'ı ama Erbakan da evet siyasi İslam taraftarıydı ama Erbakan'ın bir milli yönü vardı. Bu tip devlet adamlarımız kalmadı Türkiye'de. Bir de siyasete, siyasete parayı bulaştırdı bunlar. Parayı bulaştırdılar. Hatırlayın, e, her türlü olayda dava aç- açıyorlar bana. Servetle ilgili e, sorularıma dava açamıyorlar. Tayyip Bey, ben Tayyip Bey'i çok eski yıllardan beri tanırım. Ta bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılında. O zaman Türkiye'de e, Hümeyni'nin, e, Hümeyni iş başına geldikten sonra Hümeyni'nin ajanı vardı. Şimdi söyleyeceğim şimdi size. Onunla beraber çalıştığı günlerden bilirim. bin dokuz yüz seksen Konya mitingindeki halinden bilirim. Mal varlığına kadar hepsini bilirim. Kendi ifadesi var zaten. Bir tek bu yüzüğüm var diyordu. Başka bir şeyim yok diyordu. Şimdi bütün Avrupa basınına bakın. Türk dünyanın en zengin sekiz siyasetçisinden biri olduğu söyleniyor. Tayyip Bey siyasete parayı soktu. Siyasi ahlakı berbat etti. Basit imkanlarla insanları kendisine kendisine çekti. Ne kastediyorum? Kendi teşkilatlarındaki ufak tefek, en ufak yolsuzluklara dahi göz yumuldu. Ee, şimdi bugün geldiğimiz noktada siyaset çok pahalı bir hale geldi. Tayyip Bey bunu bilerek getirdi. Ee, muhalefetin de bunda büyük kabahati var. Gerekli tepkiyi, direnişi koyamadılar. Ama <clears throat> bu saydığım devlet büyüklerini, yani Türkiye Cumhuriyeti Devleti kurulduğundan bu tarafa, dönün Osmanlı'dan bu tarafa. İsterseniz on beş bin yıldır Türkler bu topraklarda, Anadolu'da. on beş bin yıldır. Ee, bunu rahmetli Atatürk çok güzel araştırıyordu. Çatalhöyük'le altı bin beş yüz yıla kadar inmişti. Ama en son bu Göbekli Tepe ile milattan önce on üç bin yılına kadar inildi. Biz buradayız. Yani buradaydık. Bütün yöneticileri han, şah neyse koyun. Hiçbir tanesi hakkında, hiçbir tanesi hakkında bir yabancı parlamentoda hırsızlık iddiasıyla mal varlığı araştırılması açılmadı.
Hiçbiri için. Ama Amerika Birleşik Devletleri Temsilciler Meclisi dört yüz yirmi dokuz mu dört yüz otuz üyesi vardı. dört yüz üç oyla Erdoğan'ın ailesinin ve bazı bakanların yurt dışındaki mal varlıklarının araştırılması kararı aldı. Bu çok e, ayıp bir şey bu. Yani Türk milletinin bir ferdi olarak ben utanıyorum. Böyle benim Cumhurbaşkanım böyle bir ithama maruz kaldığı için. Bu Türkiye'nin e, dışarıdaki itibarını sıfıra, sıfıra düşürdü. Diğer o e, Suriye'deki yanlışlar, Irak'taki yanlışlar, Libya'da şu an yaşanan yanlışlar, Türkiye'nin ekonomisinin berbat edilmesi, pahalı pahalı yatırımların yapılıp bunlardan kimilerinin, kimlerin komisyon aldığı filan, bunlar hepsi düzelebilir, hepsi hallolabilir. Ekonomik sıkıntılarımızı biz milletle paylaşırız, üç senede, beş senede çözeriz. Çünkü geçmiş krizleri de yaşadık biz. Dıştan kurgulu krizleri de yaşadık biz. Ama <clears throat> bu ahlak tahribatını e, siyasetin bulaşılmayacak bir şey, pis bir şey olduğunu gençlere yıllardır göstere göstere bu davranışlarla gençler tabii ki siyasetten soğudu. Şimdi öyle gençlerimiz var ki büyük çoğunluğu böyle gençlerimizin dünyadaki e, muhatapları tarafından saygı gören gençler bunlar. İktisatçılarımız var, doktorlarımız var. Neyse yani e, gen bilimi insanlarımız var, hepsi var, çocuklarımız var. Bir bakıyor çocuk siyasete birini görüyor. Yani e, gördüğü adamı anlıyor. Eğer siyaset buysa ben buraya gelmem diyor. Bizim bütün çabamız iyi insanları, gençleri, kadınları siyasete sokmak istememizin amacı bu. Çünkü gencin ve kadının olduğu yerde hırsızlık olmaz, yolsuzluk olmaz. Olsa da çok çabuk ayıklanır. Bilmem anlatabiliyor muyum? Gençler onun için katılmıyorlar. Biz onlara dedik ki gelin kardeşim el koyun bu işe yani. Bu ülkede siz yaşayacaksınız. Biz geldik gidiyoruz. Bir şey de istemiyoruz. Bunun masrafını da biz kendi imkanlarımızla yapıyoruz. Kimseden para istemiyoruz. Mesela kuracağımız sistemde biz siyasi partilerin devletten nakit yardım almalarını kaldıracağız iktidar olduğumuzda. Kaldıracak arkadaşlarım. Niye? Ben vergim vereyim, o vergiden bütçe oluşsun. O bütçeden örnek veriyorum, A K P'ye para yardımı gitsin. Veya H D P'ye para yardımı gitsin. Veya C H P'ye para yardımı. Niye gitsin? C H P kendi seçmeninden, A K P on milyon seçmenim var diyor. Sen yüzer lira toplarsan her seçmeninden, doğruysa o seçmenden, seçmenin senin partini abad eder. Kimseye muhtaç olmazsın. Yani biz e, dürüstlüğü getirmek istiyoruz. Türkiye'nin problemi zaten bu. İnsanlar konuşmaya korkuyorlar.
Böyle bir alçakça bir sistem olmadı hiçbir zaman Türkiye'de. Biz bunu Ergenekon'da da yaşadık. En son Müyesser'de yaşadık. Müyesser ve İsmail Dükel'de yaşadık.
Hı hı, hı hı, hı hı.
Müyesser kırk beş kilo bir kız. Ben ona diyorum ki senin yüreğin kırk kilo sadece kızım. Kürt kızıdır biliyor musun Müyesser? Ama o kadar bu ülkeyi seven bir insandır ki pırıl pırıl bir Atatürk milliyetçisidir. Eşi polis müdürü Naci Bey. Devlette yıllarca çalışmış bir adam. Bu, bunu alıyorsun içeri. E sen Barışları içeri atıyorsun. Barış Terkoğlu, Barış Pehlivan'ı. E bu çocuklar Türkiye'nin en iyi gazetecileri, en dürüst gazetecileri. Yeni nesilde e, kendilerini satmamış, işsiz kalmaya göze alıp çalışan insanlar. Ne yapıyorlar? <clears throat> Bir tane savcı. Yani iktidarın tetikçisi savcı. Ama A K P'li e, İl İdare Kurulu üyesiymiş daha önce veya ilçe başkanıymış, hukukçu. Hakim yapmışlar, savcı yapmışlar. Neyse o. Tetikçi bir tane o. Bir tane de polis. Bir tane de özellikle dijital sahte delil. Bir tane de bir kendini ya FETÖ'ye ya şeye satmış, iktidara satmış yargıç. Delili yerleştiriyorlar. Sonra gidiyorlar delili buluyorlar. Tutuklama <laughs> talebiyle yargıya çıkarıyorlar. Yargı tutukluyor sizi. Siz derdinizi anlatıncaya kadar bir sene içeride kalıyorsunuz. Böyle şey olabilir mi?
O yüzden gençleri temiz siyasete dahil edeceğiz diyorsunuz.
Evet.
Peki.
Evet, bunu edeceğiz. Ve ısrarla söylüyorum.
Bu pan
Benim arkadaşlarımdan tek ricam şu oldu. Hiçbir zaman Türk milletine yalan söylemeyin. Söylemeyin. Kardeşim en kötü bir sıkıntımız mı var? Ekonomik sıkıntımız mı var? Açın millete söyleyin. Türk milleti anlayışlıdır kardeşim. Sıkıntı bu. Borç bu. Bu iş bu yöntemlerle e, işte şu kadar zamanda çözebiliriz bunu. Daha tartışıl, tartışılmaya açık olacak tabii. E, o şekilde çözebiliriz diyeceksiniz ve millete hep doğruları söyleyeceksiniz diye.
şeffaflık.
Şeffaflık.
Peki bu e, eski bir Sağlık Bakanı olarak pandemi sürecini nasıl değerlendiriyorsunuz? Türkiye e, bu anlamda iyi bir sınavdan geçti mi sizce?
Maalesef geçmedi. Geç kaldılar. Erken bitirdiler. Saçma sapan e, biraz önce görüştüğümüz gibi altmış beş yaş üstü bilmem ne altı filan tedbirlerle yaptılar. Allah aşkına hangi işi düzgün yaptılar ki bunu yapsınlar? Bana bir tane düzgün iş göstersinler. Efendim A K P yol yaptı. Hiçbir şey yapmadı kardeşim. Yani çocuk çocuğu da doğurursun, bırakırsın, o kendi kendine büyür. <coughs> Ama ya hastalıklı büyür ya sağlıklı büyür. Ona bakacaksın, besleyeceksin. Devlet yönetimi de böyle.
Ee, yani
Ekonomiyi konuşalım o zaman.
ay, pandemi süresinin ben e, iyi yönetilmediği kanaatindeyim. E, geçen e, dört gün önce Urla'da bir doktor arkadaşım vardı. Urla'da güzel bir şehir biliyorsunuz, kasabası İzmir'in.
Hı hı.
O gün e, şey, aile hekimi bu. Sen şimdi aile hekimi oldu galiba isimleri onların.
Evet, evet, evet.
yüz elli kişi bakmış. Dedi ki bana, abi yirmi üç tane pozitif vaka çıktı dedi. Bir günde. Ee, ben çok korkmaya başladım dedi.
Hı hı.
İnşallah bir yeni dalga falan gelmez dedi. Yani e, tanı ki dinin geç alınması Yani devletin tabii bunlarla ilgili e, her önemli konuda planları vardır.
Çok özür.
Olması lazım. Devlet budur zaten. Onun için var. Vatandaş olarak ben zor günümde devletimi yanımda görmezsem ne yapayım ben o işi? Beni, beni koruyacaksın sen. Benim güvenliğimi sağlayacaksın. Benim sağlığımı koruyacaksın. Bunları yapacaksın devlet olarak. Ama e, bu iktidar geldiğinde, yani bu iktidar, A K P iktidarı sanki Türk milletinin Türk milletine düşmanmış gibi e, tavır alıyor. O şekilde hareketler yapıyor. Yani aklım almıyor tanıdığım insanlar, A K P'li milletvekilleri içinde tanıdığım dürüst namuslu insanlar var. Hepsi susuyorlar. Şimdi ben soruyorum buradan. Yani Ali Babacan'a da, Davutoğlu'na da, A K P'nin bütün milletvekillerine de, ne bileyim A K P'nin bütün belediye başkanları, biri de burada Büyük, Bursa Büyükşehir Belediye Başkanı. Hani otuz Ağustos'u herkesin şeyi değildir diye. Herkesi ilgilendirmiyor dedi galiba. Öyle bir şey söyledi. E peki e, bana şunu söyleyebilirler mi? Neden hiçbiri bir tek yolsuzluk, yolsuzluğa karşı çıkmadı?